İyi akşamlar arkadaşlar. Bir arkadaşın gönderdiği 10. sınıf fizik sıvı basıncı konusuyla ilgili sorumuz var. Sorumuz Palme Yayınları Fen Lisesi 10. sınıf Fizik Soru Bankası sayfa 67 42. soru. Sorumuz şöyle. Şekildeki bileşik kap sisteminde borulardaki sıvı görüldüğü gibi dengelidir. Musluk açılıp kaba bir miktar daha sıvı konuluyor. Bu durumda sıvı seviyeler arasındaki farklar H1 ve H2 nasıl değişir? Şimdi burada arkadaşlar biz buradan şurada eşlerini çizdim buraya. Ben buraya önce bu durumda sıvı basıncını yazarsak. O zaman burada ne var? Bir P gaz basıncı var. Burası boşluk olduğu için basınç 0. Şuradaki basınç nedir arkadaşlar? P0'dır. Şu seviye için basınç eşitliğini yazarsak arkadaşlar verilen seviye için. O zaman P0 eşittir. Karşısında ne var? Orta sütunda P gaz artı şu yükseklikteki yani H1 yüksekliğindeki D sıvı G basıncı var. Sağ sütunda ne var? Burası boşluk olduğu için sadece şu yükseklikteki sıvının H2 D sıvı çarpı G'lik bir basınç var arkadaşlar. Şimdi burada eğer biz şuraya bir miktar daha sıvı koyarsak arkadaşlar, şuraya bir miktar daha sıvı koyup burasını diyelim ki şu kadar yükseltirsek ne olacaktır burası? Şu seviye için basınçları tekrar yazmaya çalışırsak şurada ne olacak arkadaşlar? Bir kere bir P0 artı diyelim ki HX diyelim buna. Buradaki P0 artı HX DG olacaktır bu seviyedeki basınç. İkinci kısımda ise ne olacaktır burada? Şuradaki basınç arttığı için şu sıvıyı bir miktar ne yapacak? Yukarıya doğru ittirmeye çalışacak. Bunu yukarıya doğru çıkarırsak bu sefer ne olacaktır arkadaşlar? Sıvı seviyeler arası dediğine göre şu seviyeden alalım arkadaşlar. Daha doğru olacaktır. O zaman ne olacaktır? P0 olacak. Sol sütun yine. Orta sütun ne olacak? Bu seviye bu yukarıya çıktığında şu orta sütundaki sıvı da ne yapacak? Buradan basınç nedeniyle yukarı doğru ittirilecek. Yukarı doğru ittirdiğimizde şuradaki gaz basıncı ne yapacak? Artar. P gaz ne olacak? Artacak. O zaman şuradaki yine şu sıvı seviyesindeki P0 ne olması lazım? P gaz arttığına göre o zaman buradaki H1'in ne olması gerekir? Azalması gerekir. H1 küçülür diyeyim.
Çünkü burada şu eşitlikte, şu sıvı seviyesinin üzerindeki eşitlikte sıvı ne yapacak? Buradaki sıvı yukarıya doğru ittirecek. Yukarıdaki üst kısımdaki gaz sıkışacak. Sıkışınca basıncı artacak. O zaman ne olacak? Şu eşitlikte gaz basıncı arttığı için şuradaki şu soldaki sıvı yüzeyiyle şuradaki sıvı düzeyi arasındaki yükseklik H1 yüksekliği ne olması gerekir? Azalması gerekir arkadaşlar. D sıvı gaz. Gelelim üçüncü kısma. Yine nedir? P0 eşittir H2 çarpı D sıvı çarpı G dersek. Üçüncü kısımla birinci kısmın eşitliğini. Çünkü bu seviyeye göre alıyor. Sıvı düzeyler arasındaki fark dediğine göre. Bu sıvı seviyesi yükseldiğinde ne olacak? Şurası boşluk olduğu için yükseldiğinde burada bir şey sıkıştırmayacak. Dolayısıyla şuradaki H2 yüksekliği yine P0 dengelemek için H2 yüksekliğinde sıvı kalacak. O zaman burası ne olur? Sabit kalır. Sabit kalır derken sıvı şu seviyenin H2 yüksekliğine kadar ne yapacak? İtilecektir. Bu sayede ne olacak? Buradaki P0 yine 3. sütundaki H2 yüksekliğindeki suyla dengelenmiş olacak. Çünkü burası boşluk olduğu için boşluk ne olmayacaktır? Bir basınç artışı meydana gelmeyecektir boşlukta. Tabi buradaki sıvı şu tavana değinceye kadar yükselir. Ondan sonra ne olur arkadaşlar? Buradaki sıvı yükselmesinde yukarıdaki kapağa bir kuvvet uygular, basınç uygular. Oradaki tepki kuvvetiyle sol taraftaki basıncı dengeler falan filan. Ama burada tabi boşluk tamamen doldurmadı şeklinde düşünürsek bu şekilde olur. Yani H1 azalır, H2 ise değişmez olur. Hepinize iyi akşamlar.